Bugün matematik dersimizde doğru parçasını işleyeceğiz. Daha önce dersimizde ne işlemiştik biz? Doğruyu ve ışını işlemiştik. Doğru modelini bu iki ucu açık kalem, ışın modelinde de sadece bir ucu açık, diğer ucu normal simge olan tarafı vardı. Burada bu iki ucu açık kalemle bir ucu açık kalem neyi temsil ediyor? Sanki bunlar iki tarafa doğru da uzayıp gidebiliyorlar. Bu doğru modeliydi. Bu ışın modelinde ise bir taraftan başlangıcı belli ama diğer ucuna doğru uzadığını söylüyorduk. Yani bu kırık kaleme bakalım. Kırık kalemin adına ne diyeceğiz? Doğru dersek olmaz çünkü iki tarafa da uzaması lazım. Onu temsil etmiyor. Bir tarafa da uzayamıyor, ışın da diyemiyoruz. Şimdi buna bir doğru parçası diyeceğiz. Biraz doğru parçasını tanımaya çalışalım. Az önce söylediğim gibi bu ne olacak? İki tarafa da uzadığını varsayıyoruz. Bu doğruydu. Bu bir taraftan sabit, yani başlangıcı belli. Diğer taraftan sonu belli olmuyor. Bu ışındı. Bu ise doğrunun bir parçasının alınmasıyla oluşmuş. Yani kalemden bir parçasının alınmış şekilde düşünebiliriz. Doğrunun bir parçasının alınmasıyla oluşan bu şekle biz doğru parçası diyoruz. Şimdi bizim yaptığımız bir sayı doğrusu modelini biz çok kullandık derslerde. Sayı doğrusu modelini düşüneceğiz önce. Sayı doğrusunda iki tane noktayı işaretleyeceğiz. 5 ve 10'u işaretleyin. 5 ve 10'u işaretledik. Daha sonra sayı doğrusunun altına yine 5'in hizasından 10'un hizasına kadar olacak şekilde bir doğru parçası çiziyoruz. Şimdi bunu niye çizdiğimizi söyleyeyim.
Şimdi bu bizim çizdiğimiz doğru parçası oldu. Şimdi ikisinin arasındaki farka bakın. Bu sayı doğrusundaki oklar ne demek istiyor bu? Sayı doğrusundaki oklar hem bu tarafa hem de bu tarafa doğru daha sayıların olduğunu söylüyor. Yani bu bir doğru modeli oldu. Oysa bizim bu 5'ten başlayıp 10'da biten, burayı temsil eden bu uzunluk sabit. Ne uzayacak ne kısalacak. Hani kırılabilir de böyle bir tahta parçası olduğunu düşün. Bunun adı doğru parçası. Doğru parçası nereden çıktı? Bir doğru modelinden aldık. Bir doğru modelinden alınmış bir bölüme biz doğru parçası diyoruz. Bizim elimizde şimdi kullandığımız cetvel var. Cetvelin iki ucundan da uzatma şansımız var mı? Yok. Burası başlangıç noktasıdır. Burası bitiş noktası. Demek ki bizim cetvelimiz bir doğru parçası. Doğru parçasına bir model olabilir. Ya da makarna. Bu çubuk makarna dediğimiz ya da spagetti denen türü doğru parçasına model olabilir. Ama haşlandıktan sonra bu doğru parçası olabilir mi? Haşlandıktan sonra olamaz değil mi? Haşlanınca nasıl olacak? Haşlanınca böyle kıvır kıvır oluyor. Bu böyle eğri büğrü oldu. Yani eğri oldu. Eğriden bu şekilde bir şey çıkmaz. Bu da bir temizlik şey var. Bezi var ve bunun fırçasının sapı ya da süpürgenin sapı. Sadece bu sapın olduğu kısmı biz incelediğimizde doğru parçası diyebiliriz. Şu uçları artık bunun modeli olamaz. Çünkü doğru değil burada. Ya da doğru parçası değil. Eğri gidiyor. Şimdi burada bir örnek var. Örnek telefon ya da işte elektrik telleri ve direkleri var. Burada bizim doğru parçasına model olan kısımlar acaba nereler? Doğru parçasına kısım olacak model bizim direğimizin gövdesi ve bu üst kısımda telleri tutan kısım doğru parçası. Peki şu tellere bir doğru parçası diyebilir miyiz?
Hayır, tellere doğru diyemeyiz. Çünkü bunlar böyle gördüğünüz gibi yay yapmış, oval gitmişler değil mi? Bunlar bir eğri, doğru parçasına model olamıyorlar. Yine diğer direk de aynı şekilde bunun gibi doğru parçasına örnek. Şimdi bizim doğru parçalarının konumlarına göre isim verebiliyoruz. Bu ilk baştaki doğru parçası dikey doğru parçası. Bunun adı yatay doğru parçası. Bunun da adı eğik doğru. Evet, dikey doğru parçası modelini, yatay doğru parçası modelini ve eğik doğru parçası modelini yaptık. Şimdi defterinize yaparken bunu iki tane nokta koyduk. Bu iki noktayı daha sonra birleştirdiğimizde cetvelimizde bir doğru parçası oluşmuş olacak. Bu doğru parçası hangi doğru parçasına modelini oluşturdu? Tabii ki de yatay doğru parçası. Eğer defterimize bu şekilde iki nokta koyup bunu cetvelimizle birleştirdiğimizde bu noktaları oluşacak doğru parçası modeli dikey doğru parçası modeli olacaktı. Ve bu şekilde iki tane nokta koyup bu noktaları da birleştirdiğimizde cetvelle doğru parçasına modelini oluşturmuş oluyoruz. Şimdi A harfine bakalım, büyük A harfine. Büyük A harfinde doğru modelleri, doğru parçası modelleri var mı? A harfinde bakalım doğru parçası modellerine. A harfinin iki tane eğik doğru parçası modeli var. Bir tane de yatay doğru parçası modeli var burada. Yani A harfinde iki eğik doğru parçası var. Bir yatay doğru parçası var. Başka birkaç tane daha harfe bakalım.
T harfine. T harfinde hangileri var? İki tane doğru parçası modeli var değil mi? Bu yatay doğru parçasına model. Bu da dikey doğru parçası. Demek ki T harfinde bir yatay doğru parçası var. Bir de dikey doğru parçası var. M harfine bakalım. M harfinde dikey ve eğik doğru parçaları var. Yatay yok. Bakalım burada ki dikey, bu da dikey ama bu ortada kalan iki tane doğru parçası da eğik doğru parçasına model. Yani iki dikey doğru parçası var, iki de eğik doğru parçası var. E harfine gelelim. E harfinde aynı doğru parçasından 3 tane var. Ama bunda da eğik yok. Gördüğünüz gibi. Bir dikey doğru parçası, 3 de yatay doğru parçası var diyebiliyoruz. Şimdi 3 tane kavramımız oluştu. 3 tane terim var matematikte kullanılan: doğru, ışın ve doğru parçası. Bunların üçünü şimdi karşılaştıralım tekrar. Doğru parçasının bakın başlangıcı ve sonu belli. Bu daha bir tarafa uzayıp gidemiyor. Işın ise başlangıcı belli ama sonu belli olmayan modellerimizdi. Doğru ise her iki tarafa da devam edebilecek şekilde düşüneceğiz. Bazen bir doğru parçasını tarif ederken doğru deyip yanlış kullanabiliyoruz. Hatta mesela bu kullandığımız programda şurada doğru yazıyor. Ama ben bundan doğruyu çizdiğimde şöyle geri geleceğim. Bundan doğru diyor mesela, bakın şurayı görüyorsunuz, doğru yazıyor. Çizdiğimde oysa bu benim çizdiğim doğru değil. Bu doğru parçası. Doğru olması için burada bu işaretin olması lazım. Yani devam ettiğini söylemesi lazım. Zaten biz defterlerimize çizdiğimizde bizim İşimize genelde doğru parçası gelecek. Çünkü şekillere doğru parçalarını kullanacağız. Biz bunu çok kullandık. Nerede kullandık? Ne yaptık biz bunu? Matematik dersinde toplamada, çıkarmada, çarpmada kullandık. Böyle yazdık. Buraya 0, 1, hatta kesirlerde böyle kullanmıştık. Yani bir kesirleri hatırlayalım. Biz bu kesiri mesela 4'te 2 kesrini gösterirken işte burada göstermiştik ya. Bu derste aslında biz neyi kullandık? Sayı doğrusunu kullandık. Yani doğruyu kullandık. Sayılar çıktığında burası doğru model oluyor. Yani doğrudan faydalanıp bir sayı doğrusu oluşturuyoruz. Şimdi bu derste doğru parçalarının 3 tane modelini öğrenmiştik. Dikey doğru parçası, yatay doğru parçası ve eğik doğru parçası. Eğik demekle bir de karıştırılan başka bir şey daha var. Bakın şu eğik modele örnektir. Eğik, ama ben gelişi güzel kalemimle böyle çizdiğimde bu eğik değil, bunun adı eğri ya da şu şekilde bir çizim ya da burada bir doğru modeli, doğru parçası modeli yok.